Kaplan bebeğime. Küçük kaplan bebeğim artık bahçede. Artık bahçede. Artık burada. Oo. Oo. Yesin ablası. Yesin ablası onu. Kıtır kıtır. Oy yesinler. Küçücüğüm benim küçücüğüm. Küçücüğüm. Oy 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 oy. Hadi bakalım. Yerim o küçük kaplan bebeğimi. Yerim yerim yerim. Yerim yerim yerim. Yerim yerim yerim. Küçücük kaplan bebeğimi yerim ben. Küçücük kaplan bebeğimi yerim. Yesin, yesin ablası yesin. Küçücük kaplanını, küçücük kaplanını yesin. Oy, oy. Oy benim küçücük kaplanım. Hadi bakalım. Ha, kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ha. Kaplanım gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Gel oğlum gel oğlum. Hadi burada. Ha. Hadi bakalım. Ha. Hadi bakalım. Oo, tamam sen orada ye. Tamam bebeğim sen orada ye. Ha. Al bebeğim seninki burada zaten. Ha. Sen burada ye. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Aa sarışınım geldin mi sen? Geldin mi sarışınım? Sen de burada ye. Hı. Hadi bakalım. Tamam orada ye, orada ye bebeğim, orada ye. Hı. Gel. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Gelmiş. Gelmiş. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hı. Güzel kızım da gelmiş. Yesin kıtır kıtır. Sarışınım. Dur yeni su koyacağım oraya. Bekle. Bekle. Koş bebeğim koş. Koş bebeğim. Hah. Koş bebeğim. Hadi bakalım. Bebekler gelsin hadi bakalım. Hadi bakalım gelsin bebekler. Hı. Bebekler. Oy bebekler gelmiş. Heh. Bebekler gelmiş. Hadi bakalım. Hı. Şimdi bebekler gelsin hadi bakalım. Hadi bakalım bebekler gelsin. Bebekler gelsin hadi bakalım. Hı. Al bebeğim. Hı. Gel. Gel buraya. Hı. Gel kızım. Hı. Bekle bebeğim sizinkini de vereceğim. Bekle. Bekle. Hı. Kavga yok. Kavga istemiyorum. Gel sarışınım buraya gel. Hayır kavga yok. Kavga istemiyorum. Hı. Gel bebeğim. Gel bebeğim.